Rüyada ekin görmek ne anlama gelir? Rüya gören kişinin hayatının bütününe işaret eder. Bu rüya olumlu rüyalar arasındadır. Helal rızka delalet eder. Rüyada ekin tarlası görmek hayırlı bir ilişkiye, evliliğe yorumlanır. Rüyada ekin tarlası görmek kişinin dileklerinin yerine geleceğine, dualarının kabul olmasına delalet eder. Rüyada ekin suladığını görmek hayırlı rüyalardan bir rüyadır. Dini hayatında farklı olaylar yaşamaya, kişiyi öne geçirecek durumlar olmasına yorumlanır. Rüyada ekin biçmek ise çaba gösterdiği işlerden verim alacağına delalet eder. Bolluğa, berekete, kazanca işarettir. Tövbelerinin kabul olacağına delalet eder. Rüyada ekin ekmek ise mutluluğa delalet eder, sevince, huzura işarettir. Rüyada ekin topladığını görmek ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada ekin sapı görmek ise rüya sahibinin mal mülk sahibi olmasına delalet eder. Rüyada biçilmiş ekin görmek ise rüya gören kişinin çevresiyle olumsuzluk yaşamasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.